Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benim doğum günü hediyelerimi açıyoruz. Hadi beraber açalım. Bu hediye geldi, bir tane
Kırtasiye seti.
kırtasiye seti.
Evet. İçinde neler var anneciğim onun? Makası var, değil mi?
Bir tane böyle makas var. Bir tane not defter var.
Not defteri var.
Bir tane ölçer var. Bir tane böyle silgili cetvel var.
Cetveli var. Kalem var.
Bir tane böyle silgili kalem var. Kalem tıraş var ve burada boyalar var.
Evet. Çok güzelmiş değil mi bu?
Evet.
Tamam. Kenara koyuyoruz onu.
Boya.
Bu ne?
Şimdi bunu açalım. Açayım mı?
En son açabiliriz anneciğim. İstersen bir hepsine bakalım tek tek.
Olur.
Bir tane çok güzel bir bebek var değil mi?
Buraya koy. Şuraya koyalım. Bir tane çok güzel bir bebek var.
Bir tane daha bir setimiz var.
Böyle bir bebek var.
Evet.
Onu da koyalım.
Bir tane LOL puzzle'ımız var.
Puzzle var.
Kaç parçaymış anneciğim bu?
Çok güzel. Bir kaç tane 60.
60 parçaymış. Üzerinde yazıyor. Ben bakabilir miyim? Tekrar kutuyu koyar mısın?
Arkasını çevir.
Şurada 60 yazıyor. Evet.
Koyalım. Şuraya koyayım, çok fazla. Bir tane de Elif'in puzzle'ı geldi.
Elif'in düşleri yapboz var. Yapbozla puzzle bir aradaymış bunda da. Evet ve Elif'in düşlerini de sürekli izliyorsunuz zaten. Çok sevdiğim bir çizgi film.
Evet. Çok.
Bir tane de
Bir tane de burada böyle bir ayıcığımız var.
çok minnoş güzel bir ayıcığımız var.
Çok yumuşacık kafası.
Değil mi anneciğim? Beğendin mi?
Evet, çok beğendim bunu. Şimdi açayım mı birisi?
Tamam. Hangisini açmak istiyorsun? Onu aç. Onları da arkana koy istersen.
Bu.
Seni rahatsız etmesin yanındakiler.
Var mı?
Tamam.
Bunu açmış. Buradan açılmış.
Açabilecek misin? Yardım ister misin?
Bant var. Bant var.
Tamam.
Bantlı. Ya bantlı açılmıyor. Arkadaşlar çıktı. Bunu da çıkartacağım. Buraya koyayım ikisini de. Çıkıyor. Ah, elim kesildi.
Çıkar bakalım.
Küpeli.
Kutuyu bana verebilirsin istersen. Bunu bana ver.
Burada. Wow, çok güzel.
Saçları çok güzel ve uzun değil mi Beren?
Küpe bile var yanında.
Küpeleri de var. Evet. Ayakkabıları var.
Şu yanda.
Evet. Ayrıca neyi var? Mutfak seti var.
Mutfak.
Tenceresi var değil mi?
Evet, ve tavalar.
Kepçesi var. Aynen, mutfak seti var.
Çok güzel bir üstü var.
Çok güzelmiş. Mutfak önlüğü de yeşil galiba. Düzelsene önlüğünü. Değil mi? Saçın üstüne getir.
Böyle.
Saçları çok uzunmuş Beren.
Evet, uzun aynı benim gibi.
Değil mi senin gibi? Sen kaç yaşına girdin Beren bugün?
6 yaşına girdim ben.
6 yaşına girdin.
Evet. Hareket etmiyor kolları.
Kolları hareket eder. Şu an tam açmışlar. Onları arkasından herhalde bağlamışlardır anneciğim. Kutunun arkasını çevir bakalım. Kutunun arkasını çevir. Kutunun arkasında değil. O zaman ön tarafa tekrar çevir bakalım.
Dur bir dakika. Tekrar böyle çıkacağım.
Evet anneciğim, çıkarabiliyor musun şimdi artık bebeği?
Çıktı. Çok güzel arkadaşlar.
Değil mi?
Ayakkabısını giydirelim hadi arkadaşlarım.
Küpeleri de çok tatlış. Evet.
Ha şurada bir lastik var herhalde. Çıkarayım mı?
Ha, lastik var, evet, çıkarabilirsin.
Çıktım. Hadi ayakkabılarını giydir.
Tamam.
Arkadaş. Çıktı. Ayakkabılar da çıktı.
Yazlık ayakkabılar Beren. Önü açık.
Evet.
Bakabilir miyim ayakkabıya?
Çok güzel minik.
Küçücük.
Ben birisini giydirmeye başlıyorum.
Tamam, giydir bakalım.
Şöyle topuklu ayakkabılar.
Evet, giydir bakalım.
Pembiş. Giyiniyor. Gerçekten giyiniyor.
Giyildi herhalde.
Giyinmedi.
Diğer ayağı olabilir mi o?
Herhalde bir bakalım. Herhalde bunu sınırlısı
Neyse, zor olacak galiba Beren. Ben ona sana yardım edeyim onun için, olur mu?
olur.
Tamam, kenara bırak. Tencerene de bakalım. Neleri var set olarak?
Böyle. Böyle bir tabak gibi bir şeyler var.
Evet, tabağı var, tenceresi var, kepçesi var, değil mi?
Tencere, bıçak, kaşık ve bu.
Bıçak var. Evet. Bunlarla güzel yemekler yaparsınız artık.
Evet.
Bebeğinle beraber bir yemek videosu çeker miyiz?
Evet.
Ne yemeği yapacaksınız?
Çorba.
Makarna olabilir mi?
Evet.
Makarna da olabilir. Tamam, arkadaşlarla vedalaşalım artık.
Bay bay arkadaşlar. Videomuza abone olmayı, bir like atmayı unutmayın. Bay bay.